elli beş yıldır mobilya tamirciliği işi yapan Mesut Taşkıran'dan meslek hakkındaki tecrübelerini dinledik.
Yaklaşık elli beş yıldır koltuk döşeme ve tamir işi yapan altmış sekiz yaşındaki Mesut Usta, mesleğin önemini ve zorluklarını anlattı. Artan hayat pahalılığı nedeniyle insanların yeni koltuk almak yerine tamire yöneldiğini belirten usta, işlerinin bu sayede arttığını söyledi.
Hayat çok pahalı. Malzemeler pahalı. Millet yenisini alamıyor. Tamir yolunu gidiyor. Biz de çorbamızı kaynatıyoruz. Allah bereket versin. Eskiden adam atıyor icabını, yenisini alabiliyordu. Koltuk döşüyorum, minder dikiyorum. Yani genelde böyle işlerle uğraşıyoruz işte. Evde oturulan ne varsa büroda onlarla uğraşıyoruz.
Gençlerin mesleğe ilgisizliğinden yakınan Mesut Usta, koltuk döşemenin bir sanat olduğunu vurguladı.
Onlar okuyacaksın, devlette okuyacaksın. Okuyorlar, bir, orada bir şey olamıyorlar. Ondan sonra marketlerde orada burada çalışıyor adamlar. Ben emekliyim, gidecek yerim olmadığı için mecburen bu işlerle uğraşıyorum. Oğlana yardım ediyorum.
Bir nevi sanat da sayılmaz mı yaptığınız iş?
Sanat tabii canım, bir eser. Adamın koltuğunu yeniliyoruz. Yeni almaktan kurtar kurtarıyoruz onu.
Peki bu
Yeniler pahalı.
Emekli olmasına rağmen oğluna yardım ederek çalışmaya devam ettiğini ifade eden usta, malzeme fiyatlarının yüksekliğine rağmen tamiratın daha hesaplı olduğunu kaydetti.
Vallahi okuyacak bir ilerisi şey oluyor yani, zor oluyor da. Yani sanata başlasalar iyi olur yani. Bir yerinden tutsalar olur. Hazır ekmek. Çalışsınlar. Ellerinde bir altın bilezik olsun. Yapsa veya yapmasa da bulunsun, elinde bir mesleği olsun. Gülüm çok pahalı, malzemeler çok pahalı.
ne durumda şu an?
Sünger, e, kumaşlar çok pahalı ve maliyet biraz yüksek çıkıyor ama yeniye göre iyi.